Bak o sandalyeye tutunma, düşersin.
Bir yetmişlik şaraplı ne olabilir ki?
Tutunma o sandalyeye, düşersin diyor ama masayı devireceksin, içkilerin düşecek.
Teşekkür ederim.
Önemli değil.
Hiçbir şey olmuyor. Bu...
Sen düşsen neyse de şarap düşecek diye viskiler düşecek diye.
Ay ben daha önemliyim. Bu şarap benim şarabım değil mi?
Fincana koymuşsun bir de onu.
Fincan benim fincanım değil mi?
Senin. Onu da içer. Zıkkımın kökü şimdi hiç gidemeyeceksin odaya. Ay ağzı aktı pislik. <laughs> Ay.
<laughs>
Git buradan. Geri git yatağa.
Bir şey söyleyeceğim, biz odamıza neden yatmıyoruz ya?
Ben seni, ben seni niye
<laughs> Oo. Kim kusuyor ki acaba? Sen kustun, ben kusmadım.
Ben seni niye yataktan buraya çağırdım ki? Geri gitsene şu yatağa.
Yataktan bu yatakta yatak. Bu ya artık bitsin artık, yatalım uyuyalım artık istiyorum ben yani, yeter ki.
Tak tak tak. Onu içmek yok. Ben içeceğim onu. Tamam sus.
Uyu.